Evet, şimdi limon e, nasıl budanır? Limonları da e, göstereceğiz. Şu bizim yedi veren limonumuz. Bak üzerinde de limonumuz var. Şimdi bunu budarken genellikle sık dallarının adını şey diyoruz. Şu vermiş zaten. Şunu bir kere şuradan kesiyoruz. Böylece. Şimdi bunu kesmek zorundayız. Seneye de bir de buradan yaparsa bu dalı buradan kırar. Bunların aralanmaları lazım. Aralanması için bunların da şuralarından şu şekilde alıyoruz. Bak buralarından alıyoruz. Sonra şurada bir daha ufak dalımız var. Bunu da çıkarıyoruz buradan. Sonra şurada bir dalımız daha var. Bu dalın üzerine doğru gelmiş. Onu da alıyoruz. Şu şekilde arabalarını bunun bu şekilde yapıyoruz. Şimdi eğer ev içinde tutacaksanız bu limonu şu tepelerinin, bu aşağı yukarı seksen santim, o tepelerden şöyle bir makas atarsak, şuralarından bir şu şekilde makas atarsak bu böyle hafif yaygınlaşır. Yalnız böylece tamamen yaygınlaşma yapmaz da böylece yine dik kalır. Bayağı bir limon vereceği için limonu çekmesi lazım. Mesela bak hep bunlar hep çiçeğe binmişler bu şekilde. Şimdi buradan iki tane verir, iki buradan verir, o dört tane. Ama bu dalın sağlam olmazsa bu bu şekilde yatar. Bunu zaten biz bağlamışız fazla limondan dolayı. Üzerlerini koparmışız. Burada bir tanesini işte böyle e, kalması için de bırakmıştık. Şimdi arkadaşlar bunların da sulamalarına çok dikkat etmek lazım. Şimdi bazılarından bunlara yanlış sulama yapıyor. Şimdi suyu buraya kadar bunu dolduruyorsun saksının, saksıda. Hangi saksı olursa olsun. İster beş litre olsun, ister on litre olsun, isterse yirmi litre olsun. Suyu böyle verdiğinde, bu suyu çektiğinde bu buraya kadar ıslatır. Buraya kadar ıslatır. Altını ıslatmaz. Çünkü su yok daha. İkinci bir daha suyu verirsen buna, bu köküne kadar ıslatır. O zaman da bu tamamen suyunu almış olur. Şimdi sen buna dedim, buraya kadar su verirsen, bu buraya kadar ıslatırsa, üzerinde çiçek olursa, altı suyu almadıktan sonra arkadaşlar çiçeğini bu döker. Ne yaparsan yap. Çiçeğini döker. Çiçeğini döktüğü vakitte zannedersin ki acaba hastalık mı vardı çiçeğini döktü. Hayır, susuzluktan çiçeğini döker. Hastalıkların bir çiçek dökmenin hiçbir alakası yok. Ha şimdi bunlarda mesela ilaçlamalarda. Bunların alt direklerinde limon olsun, mandalina olsun alt direklerinde böyle yapışkan bir şeyler olur. O zaman bu ilaç gerekiyor. O zaman ilaç atacaksın buna.
Yani o ilacı e, göztaşı diye bir şey var. Yani bordo bulamacı diyorlar daha şeysi. Onu da vursam bu geçer. Yani o üzerindeki bunlara bizim e, bit diyoruz. Esas bir bit değil tabii. Başka bir şey. Yapış yapış da hani bite benzer. O ilacından vurduğunda ondan bit mit hiçbir şey kalmaz. Limonda da sadece sulamasına dikkat ediyoruz. Budaması da bunun bu şekilde oluyor. Tek dal olmuş olsa dahi mesela budamayı bu şekilde yapacaksınız. Çünkü buradan, buradan limonu bu şekilde verdiğinde, şimdi bu dalın ucunu ben kesmeseydim bir limon daha yapacaktı buradan. Bu dal böylece olacaktı. Aşağı doğru. Buradan yaracaktı bunu. Ama daha kuvvetli olması için buradaki ucunu kestim ben bunun. Tekrar bir makas daha atıyoruz. Bu dal buraya doğru çıkacak. İçeriye doğru gelecek. Ha, bundan şimdi budama şekli yaparken şu da var. Mesela ben bunu kestim. Buraya doğru yine gelecek bu. Ha, bunu ne yapıyoruz? Şu yaprağı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yaprağı görüyorsunuz. Şu yaprağın dibinden filizleme yapacak bu. Bunu bu şekilde değil de şu şekilde alırsak bu dal içeriye doğru gelecek. Ama bunu da buradan böyle yok edersek bu dal şuradaki göz buraya doğru gelecek. Yanlış. İçeri değeri vermek istiyorsan şu yaprağın dibindeki filiz, yukarı doğru bakan filizin bu alttan alacaksın. Şu şekilde alıyorsun. Ne oluyor? İçeri doğru geliyor. Limon budaması bu şekilde olur. Gayet aralıklı. Suyunu da düzgün verdiğinde, suyunu tamamen aldığında kesinlikle din çiçek dökmesi yapmaz. Yanıklığı yapmaz. Ama yarı yarıya su alırsa, yani bir daha söylüyorum arkadaşlar, suyu verdiğinde saksıya kadar doldurduğunda, suyu tamamen aldığında ilk verdiğin su buraya kadar ıslatır. İkinci bir suyu verdiğinde saksının köküne kadar ıslatır. O zaman çiçek yanması falan yapmaz bu.